Bu videoda Brawl Stars'ı bitirmeye çalışıyorum. Hedefimiz oyundaki bütün her şeye sahip olup yüz bin kupaya ulaşmak. Bunu yapmam için bütün karakterleri fullemem gerekiyor. Bakalım oyundaki her şeye sahip olup Brawl Stars'ı bitirebilecek miyiz? Arkadaşlar selam, yeni inanılmaz videoya hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar Brawl Stars'ı bitirmeye çalışıyorum. Bilenler bilir arkadaşlar, bizim bir sürü hedeflerimiz vardı ve hedeflerimizi yavaş yavaş başarmaya başladık. Bunlardan biri arkadaşlar yüz bin kupa olmaktı, diğeri ustalara çıkmak, diğeri de arkadaşlar uzaylı şöhrete ulaşmak. Ve arkadaşlar bir hedefimiz daha vardı, onun sonunda başardık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar profilimizdeki yıldızımız, prestijimiz hayırlı uğurlu olsun diyorum. Geriye arkadaşlar iki üç tane hedefimiz kaldı. Bu videoda onları başarmaya çalışacağız. Bu arada arkadaşlar oyuna yeni yeni kostümler gelmiş, onları alacağız. Bu videoda Brawl Pass sonuna kadar fulllemeye çalışacağız. Gördüğünüz gibi yeni Brawl Pass baya güzel gözüküyor. Ve arkadaşlar bu videoda oyuncu I D'mi de değiştirmeyi düşünüyorum. Gerçekten bu video için aşırı heyecanlıyım. O yüzden arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olursanız gerçekten beni aşırı mutlu etmiş olursunuz. Hedefimiz bu videoda arkadaşlar altı bin beğeni ulaşmak ve abone olursanız da arkadaşlar bu tarz videoları kaçırmazsınız. Gerçekten beni çok desteklemiş olursunuz. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar kırk altı bin altınımız var. kırk bin yakını mücevherimiz var. Bugün arkadaşlar Brawl Pass tamamladıktan sonra yaklaşık yetmiş bin altınımız falan olacak. Burada gördüğünüz arkadaşlar bütün karakterleri fulllemeye çalışacağız. Benim arkadaşlar şimdi Brawl Pass satın alıp elmas çekmem gerekiyor. Normalde arkadaşlar bilenler bilir Brawl Pass'i alıp direkt gösteririm ama bugün her şeyi beraber satın alacağız. Şöyle arkadaşlar bir tane yüz doksan T L Brawl Pass Plus ekleyelim sepetimize. Şimdi bir de bizim arkadaşlar kostüm kostüm almamız için bayağı da bir elmas toplamamız lazım. Hazır da indirim gelmişken şurada arkadaşlar bir tane iki bin elmas satın alalım. Oo, burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane on elmas bize bedavaya veriyor oyun. Bunu da satın alalım. Gördüğünüz gibi on elmasımız teslim oldu. Burada ne diyor? Hadi dedik. Hadi deyince ne oluyor şimdi? Evet şu an arkadaşlar deminden şimdiye geldik. Aynı ekran bize tekrardan geldi. Evet gördüğünüz gibi elmaslarımız, elmaslarımız, her şeyimiz teslim olmuş arkadaşlar. Brawl Pass Plus'ımız da teslim olmuş. Supercell Store'da aldığım için iki yüz elmasla arkadaşlar bonus vermiş gördüğünüz gibi. Supercell'e burada teşekkürlerimi sunuyorum. Şöyle elmasçıklarımız gelsin. Ve şu an toplamda iki bin iki yüz otuz altı elmasımız oldu. Bir de arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Ben burada D J Poco'yu Subway Surfers kutularından çıkarttım ama bir de bunun renk paketi varmış. Eğer başarabilirsek bunun renk paketini açmaya çalışacağım ama ben de öyle bir şans olmadığı için başarıyız vallahi bilemiyorum. Neyse. Şimdi önceki arkadaşlar şuradan ben tümünü al diyelim. Bu beleş ödülleri bir toplayalım bakalım. Bir bakalım bunlardan ne çıkacak. Evet Ender geldi, elli altın. Bir tane burada bize arkadaşlar teyp kutusu verdi. Şunu ben burnuna doğru basıyorum bakalım ne verecek. beş yaz. Hadi bakalım burada parlayıp da var ya. D J Poco'yu verirse tabii ki de veririm arkadaşlar. Supercell bize böyle bir kıyak geçer mi? Tabii ki de geçmez. Neyse. Sıkıntı yok. Biz açılışa kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar var ya iki üç tane kutu açtık. Bugün hiç şansım yerinde değil gibi hissettim. Hepsi ender mender çıktı var ya. Bu videoda kriz geçireceğiz. Neyse bir derin nefes alalım. Sakinliğimizi korumamız lazım. Önceki arkadaşlar ben şurada Brawl Pass Plus'ımızı etkinleştirip Brawl Pass'i fulllemek istiyorum. Ondan sonra geri kalan elmaslarımızı, mücevherlerimizi, altınımızı harcayacağız. Ama arkadaşlar ondan önce maalesef şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bunu sakın evde denemeyin. Aa bak arkadaşlar ses duyuyor musunuz? Bakın basıyorum fullleyemiyorum. Supercell bize komple mi kurdu? Bu niye ilerletemiyorum ben? Vallahi ilk defa hayatımda böyle bir şey başıma geldi.
Brawl Pass'i ilerlet. Ha, tamam şimdi düzeldi. Az kalsın arkadaşlar video iptal oldu. Kalpten gidiyordum şimdi. Şöyle hızlı hızlı arkadaşlar elmaslarımızı basıyoruz. Bu arada belki bugün Meteor şörtüne ulaşabiliriz. Bakalım biz öyle bir şans var. Bunu hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Evet, atmamız gereken arkadaşlar son iki üç tane adım kaldı. Şöyle hızlı bir şekilde son adımlarımızı ilerliyoruz ve arkadaşlar bir tane daha basıyoruz. ellinci kademe ulaştık, süper. Şu an üstümden bayağı bir yük kalktı. Şimdi arkadaşlar buradaki ödülleri toplayacağız. Şöyle sol baştan başlayalım bakalım. Acaba arkadaşlar kaç elmasımız, kaç altınımız olacak aşırı merak ediyorum. Şöyle yavaş yavaş savaş güç puanlarımızı toplayalım. Bence arkadaşlar ben buradaki altınları falan hızlı bir şekilde toplayacağım. Zaten göstermenin manası yok, her türlü toplayacağız. Bu arada arkadaşlar yirmi birinci adıma kadar geldi. Burada ev sahibi bir tane sprey getirmişler. Gördüğünüz gibi dislike spreyi. Belki bunu da kullanabiliriz. Ben bunu bayağı sevdim. Arkadaşlar kırk altıncı adıma kadar topladım. Bu arada Brawl Pass'e bayağı bir güçlendirme gelmiş. Gördüğünüz gibi burada üç bin beş yüz altın var. Eskiden böyle bir şey yoktu. Vallahi bunu getirmeleri bayağı iyi olmuş. Bir de bunun gibi bir tane şöyle savaşçı güç puanı koysalar var ya, tadından yenmez de. Bakalım arkadaşlar koyacaklar mı? Gerçi koyacaklarını çok da düşünmüyorum. Neyse. Gördüğünüz gibi son adıma kadar geldik. Önce sıraları açalım. Ondan sonra buradaki kostümleri efsane stratejisini toplayacağım. Bu arada arkadaşlar şurada bir yerde bin kredi vardı. Bunu hep birlikte toplayayım diye toplamadım. Çünkü bunun toplaması bence bayağı zevkli. Şöyle kutunun arkadaşlar ağza doğru basıyoruz. Aa, basamadık. Şimdi tekrardan basıyoruz. Artık şuna basalım. <laughs> Tamam, sonunda bastık ve bin kredimiz hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar eğer var ya stratejiden kredi çıkarsa vallahi bugün meteor olabiliriz. Şu an yemin ediyorum tüylerim diken diken oldu. Neyse. Fazla heyecan yapmadan, stres yapmadan şuradaki sırayı açmaya başlayalım. Bakalım ne çıkacak ilkinden. Abi ilkinden var ya güzel bir şey çıksa hepsinden güzel bir şey çıkıyor da ilkinden böyle otuz kredi verince diğerlerine hiçbir şey vermiyor. Aynı örnekte gördüğünüz gibi şimdi destansı geldi iki yüz altın. Gerçi destansı da iyi ha. Şimdi ben bir an heyecan yaptım da arkadaşlar ender mender gelmemesi beni şaşırttı. Bir tane daha açtık. Bundan elli savaşçı güç puanı geldi. Bir tane daha açıyoruz arkadaşlar. Bakalım bundan ne verecek? Evet evet evet. Bekleyen adamlar geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi enderler yavaştan boy göstermeye başladı. Şöyle birkaç tane ender. Abi bak yine destansı geldi Supercell. Vallahi beni çok şaşırtıyor arkadaşlar. Destansı falan çıkması beni bayağı mutlu ediyor. Acaba var ya bugün bunlarda efsane çıkartıp da arkadaşlar meteor olabilir miyiz ya? Bu videoda meteor ulaşırsak bayağı bir hedef sağlamış olacağız ama biz öyle bir şans var mı yok mu bilmiyorum. Herkes arkadaşlar yorumlar tahminlerini yazsın. Sizce bu videoda meteor olabileceğiz mi olamayacağız mı? Bence olamayacağız. Yani öyle bir şey olsa zaten arkadaşlar ben oyunu zirvede bırakırım. Şöyle süper ender'i de açtık. Kaç geldi? elli savaşçı güç puanı. Oha, bizim on altı bin savaşçı güç puanımız olmuş. Vallahi var ya bayağı bir ilerlemişiz. Bugün galiba üç dört tane karakter fullleyeceğiz gibi. Hatta elmasımız falan artarsa arkadaşlar bugün belki bütün karakterde fullleyebiliriz. Her an her şey olabilir. Bilenler bilir. Bizim videoda her an her şey olabiliyor. O yüzden ne olacağını ben de çok kestiremiyorum. Bir tane daha ender açtık. Buradan da yirmi savaşçı güç puanı geldi. Şu an arkadaşlar yarıya kadar geldik. Hala elli tuturu çok bir sonuç yok gibi duruyor. Bir tane daha açtık, yüz mücevher. Şurada bir tane daha sıradığımız kudurmuş bir şekilde bize göz kırpıyor. Yavaş yavaş açalım arkadaşlar ya. Yine ender çıktı. Eee geldi geldi. Kral geri geldi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bayağıdır X P katsayısı açmıyorduk. Bunun gelmesi beni bayağı mutlu etti. Ben bunları açmadan güne bildiğiniz gibi başlayamıyorum. Oo efsanevi. Hadi ben size şöyle kel kafa doğru basayım. Sen bana buradan bir kredi ver. Ah Supercell. Ah.
Çıldıracağım. Neyse bir mücevher arkadaşlar. Hiç yoktan iyidir. Belki bu da bizim işimize yarar. Şöyle yavaş yavaş basıyoruz destansa. Bel belki destansan da kredi verir. Evet, gördüğünüz gibi şu anda verdi. Son arkadaşlar çok bir adımımız kalmadı. Şunları da hızlı bir şekilde açalım. Vallahi hevesim birazcık kursamda kaldı ya. Ben bu sabah kalktım dedim ki belki arkadaşlar bunlardan böyle kredi mırdı verir. Beni bayağı mutlu eder dedim de yok yani bize vermiyor yani. Vallahi başkası verir bize vermez. Biz de böyle bir şanssız arkadaşlar. Neyse. Şöyle son adımlarımızı yavaş yavaş atıyoruz. kırk yedinci adımı da açıyoruz. Destansı çıktı. Bugün valla bayağı destans çıktı ama işte destansı gibi de hissettirmedi. Yani kredi çıkmadığı sürece beni çok mutlu etmiyor. Şöyle bir efsanemiz var. Bunu açalım. Belki buna bir kredi verirse arkadaşlar belki bu hafta olabiliriz. Yok yine vermedi ya. Neyse. Şöyle Brawl Pass Plus kostümlerimizi açıyoruz arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun Emzimiz diyelim. Bu arada Emz'in gelmesi beni arkadaşlar mutsuz etti. Niye diye soracak olursanız Emz zaten yakın bir zamanda gelmişti. Buradan böyle Leon'u Meon'u verse bence daha güzel olabilirdi. Neyse. Bu arada Emz'in anında arkadaşlar dislike rozeti var. Bu da çok değişik bir kostüm olmuş. Tekno kıyafeti Emzi'yor. Gördüğünüz gibi garip garip hareketler yapıyor. Şöyle direkt devam dedik. Bir tane daha var. Bu da Ninja'ya benzetmişler. Yeşil yeşil. Bakalım bunun alnında dislike var mı? Aa, bunda yok. Bunda karantina işareti var arkadaşlar. Direkt devam basacağım. Son olarak arkadaşlar bir tane daha burada morlu Emz'imiz var. Bu arada bunun alnında dislike olması lazım. Aynı öyle. Sokak modası Emziyor. Sanki Shade'den birazcık kopya çekmişler gibi hissettim. Buna devam dedim. Ya bana göre en güzeli arkadaşlar burada kırk altıncı adımdaki beyazlıydı. Şöyle Star Metrosu sörfçülerini açıyoruz arkadaşlar. Yeni unvanımıza hayırlı uğurlu olsun. Valla şu an A'dan Z'ye her şeyi açtık. Bakalım kaç altınımız elmasımız var. Arkadaşlar yetmiş bin altınımız var. kırk beş bin mücevherimiz var ve de on altı bin arkadaşlar savaş güç puanımız var. Gerçekten bu videoda bayağı bir şey başaracağız. Önce şuradaki ben bir kostümünü alayım arkadaşlar. Aradan çıksın. Ben hesap fullledikçe Supercell yeni kostüm getirmeye devam ediyor. Vallahi hesabı bir türlü fullleyemedik. Motorcu bastırmamız hayırlı uğurlu olsun. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar kırmızı kırmızı bıyıkları var. Bunu şimdi seç demeyeceğim. Vallahi kostümü çok da sevemedim. Direkt devam diyeceğim. Bir tane yumurta bombatik var. Az haşlanmış yumurtamızı arkadaşlar şöyle satın alalım. Bu da hayırlı uğurlu olsun. Açacağımız bu arada bayağı da bir kostüm var. Onları da bir açalım arkadaşlar katalogdan. Enderlerimiz fullmüş. Süper enderlerimiz de full. Destanslar full. Bakın destansı iki tane boşluğumuz var ya. Destanslar da çok pahalı. Elmaslarımız boşa geçecek neyse. Amacımız zaten hesabı fulllemek. Bakalım bu destansı kostümler nereye saklanmış. Vallahi hani oyunda da görmedim yani bunlar ne ara geldi, ne ara gitti anlamadım. Şu an yavaş yavaş aşağı kaydırıyorum. Hala bir almadığımız kostüm göremiyorum. Yoksa arkadaşlar yok. Abi burada Kitboxer varmış ya. Bunu da hiç elmas melmas vermek istemiyorum. Arkadaşlar vallahi ne yapacağız bilmiyorum. Neyse şöyle ben beş bin mücevherim basayım. Vallahi yani param tamamen boşa gidiyor. Zaten bende bunlar vardı ki ya. Bunlar yok mu oldu? Tekrardan mı geldi anlamadım ki. Neyse bir tane daha kaldı açmadığımız. Kim bilir bu hangi kostüm? Evet burada Kiro Pavlet de varmış. Bu da hayatımda hiçbir zaman kullanmayacağım bir kostüm. Şunu da beş bin mücevhere bayılalım. Ve son kostümümüze hayırlı uğurlu olsun. Direkt devam atacağım. Zaten arkadaşlar gizemlerimiz, efsanelerimiz, hiper şarjlarımız bende olduğu için daha bir şey almamıza gerek yok. Şimdi bizim arkadaşlar buradaki tekliflerden D J Poco'nun renk paketini almam lazım. Çünkü o bence çok güzel duruyor. Ama ondan önce arkadaşlar buradan benim Supercell I D değiştirmem lazım. Artık buradaki İngilizce yazıdan kurtulup arkadaşlar bize yakışır bir tane Supercell I D yapmamız lazım. Şöyle arkadaşlar oyuncu I D'sini değiştirdim. Bakalım buraya ne yapsak, birazcık arkadaşlar dikkatli düşünmem lazım. Çünkü bu bizim kaderimizi belirleyecek ve hayatımızda sadece bir kere değiştirebileceğimiz bir şey. Şöyle arkadaşlar kral imparator yaptım. Bakalım kabul edecek mi? Şöyle kaydede bastık. Arkadaşlar ya gördüğünüz gibi kabul etmedi çünkü benden başkası bunu almış. Acaba kim aldı bilmiyorum. Kim aldıysa bunu bana geri versin yani. Sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi bir de arkadaşlar kral imparatoru küçük yazdım. Belki bu sefer kabul eder. Etti mi? Abi yine etmedi. Bunu da biri almış. Bir de bunu utanmadan bize D J Doktor Kral İmparator ve ben D J'yim arkadaşlar. Vallahi çıldıracağım şimdi. Kral İmparator bir yazalım arkadaşlar. Bir numara olduğumuzu belli edelim. Belki bu sefer kabul eder. Oğlum bunu da almışlar. Vallahi çıldıracağım şimdi. Şöyle İmparator Kral yapıyoruz. Belki bunu almamışlardır. Bastık. Abi bunu da almışlar. Bunu da almışlar. Arkadaşlar bunları kim aldı vallahi bilmiyorum ya. Vallahi bulamıyorum, aklıma başka bir şey de gelmiyor. Şöyle Kral İmparator yazdım. İki kere artık bunu almış olamazlar derken nasıl aldınız bunu da? Arkadaşlar yemin ediyorum bulamıyorum. elli kere denedim. Yarım saattir isim bulmaya çalışıyorum. Arkadaşlar yeni I D'miz hayırlı olsun. Yıllar sonra bir tane I D bulabildim. üç tane R koydu. Kral İmparator yaptım. Anca vallahi bu kalmış. Neyse sağlık olsun diyelim. Vallahi yarım saatimiz arkadaşlar Supercell I D'yi bulmaya gitti. Şu an beynimiz uyuşmuş durumda. Şimdi buradaki teyp kutularından arkadaşlar D J Poco çıkartmaya çalışıyoruz. Bakalım başarabileceğiz mi? Evet, ilkinden beş yazdı. Arkadaşlar var ya, ben elmaslarımı buna harcıyorum. Bir de bunlardan bir şey çıkmazsa çıldırırım herhalde. Artık ver şunu bana. Arkadaşlar vallahi gittikçe de pahalaşmaya başlamışlar. Bu niye, niye böyle yapmışlar? Şimdi her bastığımızda altmış sekiz elmas gidecek. Ben burada çok basmayacağım. üç dört tane basacağım. Çıkarsa çıkar arkadaşlar. Çıkmazsa yapacağım hiçbir şey yok vallahi. Bütün elmaslarımı buna basmak istemiyorum. Evet, bir tane daha bastık. Aa vallahi parladı, geliyor geliyor geliyor. İşte böyle, yemin ediyorum. Vallahi yeni I D'miz bize bayağı bir şans getirdi. Gördüğünüz gibi çizici Poco'muz hayırlı olsun. Şimdi bunun diğerine farkı ne? Oo, tepedeki hayat mora dönmüş arkadaşlar. Direkt şimdi seç diyeceğim ben bunu. Arkadaşlar ya bunda acaba kaç tane toplam renk paketi var? Durun bakalım bir. Şöyle tipimize bakalım. Bizim için burada çizici Poco'muz mu oldu? Aynen, bir D J var bir de çizici var arkadaşlar. Acaba hangisi daha nadir bilemedim. Arkadaşlar ya ben çiziciyi çıkarttım diye hepsini aldığımı zannediyorum ama bir tane daha almam lazımmış. Şimdi onu da çıkartmaya çalışacağız bir şekilde. Vallahi üç tane açtık, bir tane daha çıktı. üç tane açıp bir tane daha çıkarsa inanılmaz mutlu olacağım. Çok fazla elmas harcamak istemiyorum çünkü. Şöyle basıyoruz, hadi bakalım. Bir tane daha bastık. Evet, ilkinden çıkartamadık. Yazıklar olsun. İki tane daha basacağım arkadaşlar. Çıkarsa çıkar, çıkmazsa da çıkmaz diyelim. Bir tane daha açıyoruz hızlı bir şekilde. Evet, yine parlamadı. Sonra bir hakkımız kaldı ama gaza gelsek devamlı açabiliriz arkadaşlar. Çünkü elmasımız şu an birazcık arttı gibi duruyor. Basıyoruz, yine çıkmadı. Arkadaşlar ben açmaya devam ediyorum. Şu an çok büyük bir risk alıyorum. Bunu sakın evde denemeyin. Basıyoruz. Evet, yine parlamadı. Arkadaşlar ya battı balık yan gider. Ben en iyisi hızlı bir şekilde açmaya bunları devam edeyim. İlla ki çıkartacağız yani. Bunun başka bir yolu yok. Çünkü bu etkinlik Ideal'da bir kere gelen bir şey. Bir daha basıyoruz. Artık bak harbiden baymaya başladım. Çıksın arkadaşlar. Elmaslarımız da binin altına doğru düşmeye başladı. Bir tane daha açıyoruz. Hadi Supercell beni lütfen mutlu et bu sefer. Basıyorum. Abi yok ya. Vallahi yok. Yine çıkmadı. Acaba nerede dursam çok merak ediyorum. yirmiye kadar gidiyor zaten. Arkadaşlar ben hepsini açayım. Gerekirse bir de elmas çekeceğiz. Yapacak yok. Ben çünkü çok fena inat ettim şu anda. Çünkü konseptimiz hesabı fullemek. Hesabı fullemek için her şeyi elde etmemiz gerekiyor.
Artık bunlardan da çıkmazsa yazıklar olsun diyelim. Vallahi çık, hiç çıkacak gibi de durmuyor. Hiç çıkacak gibi de durmuyor. <laughs> Son yedi adımımız kaldı. Hadi bakalım imparator basıyoruz. Evet, bir daha çıkmadı. Arkadaşlar acaba kulüp arkadaşlarımız yanlış mı biliyor ya? Bunlardan hiç vallahi çıkacak gibi durmuyor. Aa bu ne? Ha pardon. <laughs> Yanlış teklife tıklıyormuşuz. Şöyle on dördüncü adımımızı açmaya çalışıyoruz. Artık çıksın, yalvarıyorum sana Supercell, ver şunu. Elmaslarımız bitti ve kutular da bitiyor. Yani kutular biterse nasıl çıkartacağız biz bunları? Vallahi bilmiyorum. Evet, son arkadaşlar dört adım kaldı. Eğer şu dört kutudan da çıkmazsa çıkartma ihtimalimiz sıfır. Çünkü hani hiçbir zaman çıkmayacak galiba. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sona basacağımız üç dört tane kutu kaldı. Şunları da yavaş yavaş alalım. Da heyecan yapmayacağım. Çıkacağını da düşünmüyorum arkadaşlar. Yalandan beri açmış olmak için açalım. Çıkmazsa da canımız sağ olsun diyelim. on sekizinci adımı açıyoruz. altmış sekiz elmas, bir tane daha bayıldık. Yavaş yavaş tık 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 basıyoruz. Evet, çıkmadı. Sonra kaç kutumuz kaldı bakalım, iki kutu. Yani bunlardan da çıkmıyorsa arkadaşlar var ya, hayatımın hatasını yapmışımdır. Bütün elmaslarımız aşırı çöpe gitti çünkü. Son iki kutudan bir tanesini açıyoruz. Hadi bakalım. Bari bundan çıksın. Yalvarıyorum artık sana Supercell. Daha ne yapayım? Arkadaşlar son kutu. Bundan da çıkmıyorsa var ya, bütün elmaslarım çöpe gitmiştir. Bunu arkadaşlar yavaş yavaş açacağım. Şöyle bir, iki, üç ve dört dedik. Çıkmadı. E şimdi ne olacak arkadaşlar? Ben hiçbir şey çıkartamadım buradan. Bütün kutular da gördüğünüz gibi gitti. Ben şu an kalpten gideceğim. <laughs> Arkadaşlar vallahi kuduracağım. Arkadaşlar şimdi çıldıracağım. Uzun diyor ki abi sende ikisi de var, hepsini almışsın diyor. Ben şimdi param boşa mı gitti? <laughs> Yemin ediyorum ben bunu kabul edemiyorum artık. Arkadaşlar şunun doğrusunu bilenler yazsın. Ben bütün elmasları boşa mı verdim şimdi? <laughs> Yemin ediyorum var ya, bu video çok berbat başladı ya. Neyse. Şimdi arkadaşlar sizden bir ricam var. Herkes bunu hiç yaşanmamış gibi yapsın. Ben bunu unutmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi yetmiş bin altınımız var. on altı bin savaş güç puanımız var. Bunları harcamamız lazım. Fullleyebildiğimiz kadar karakter fullleyeceğiz. Şimdi burada arkadaşlar karakter fulllerken bazı karakterlerimiz yarım kalmıştı. Ben işlerimi yarım bırakmayı sevmiyorum. O yüzden önceki arkadaşlar bunları bir fulllemem lazım. Şöyle Willow'un eşyalarını arkadaşlar biner altına satın alıyoruz. Ellerimiz tutarsa tabii ki de tamam, satın aldık. Willow'umuzu fullledik. Şimdi Chuck yarım kalmıştı. Bir de Chuck'ı fullleyelim arkadaşlar. Buradan yıldız gücü olarak kesinlikle burada artı bir al demişti kulüp arkadaşlarımız. O yüzden ben burada artı bir satın alıyorum. Eşya olarak tabii ki de arkadaşlar buradan hasarla kalkan alıyoruz. Yani bunu artık bilmeyenler kalmamıştır diye düşünüyorum. Şimdi fullleyeceğimiz karakterleri çok mantıklı bir şekilde seçmemiz lazım arkadaşlar. Bir kere şuradan Barley arkadaşlar kesinlikle fullliyorum. Çünkü ben bu karaktere çok fazla güzel kostümler aldım. O yüzden hızlı bir şekilde bütün altlarıma gördüğünüz gibi Barley'e bastım. Barley'miz hayırlı uğurlu olsun diyelim. Buradan aksiyon olarak yapış yapış sıvıyı alıyorum. Yıldız gücü olarak da arkadaşlar ekstra acılı alıyorum. Rakiplere acı şişesi fırlatmayı planlıyorum. Eşya olarak da tabii ki de arkadaşlar kalkanla hasarı alacağız ve Barley'mize hayırlı uğurlu olsun. Barley fulllemek gerçekten bayağıdır istiyordum. Zaten oyunda Barley full olmayan bir tek ben varımdır diye düşünüyorum. Ödül avında arkadaşlar çok fazla kullanacağımız için ben bir de buradan Belle'yi fulllemek istiyorum. Belle de bence aşırı güçlü bir karakter. Her modda bayağı gidiyor. Bir de uzaktaki köprü diye bir harita var arkadaşlar. Bilenler bilir, soygun haritası. Orada da bunu bayağı kullananlar var. Belki biz de kullanabiliriz. Evet, Belle'mizi de fullledik şimdi. Buradan hangilerini alıyorduk acaba ya? Durun bakalım bir. Arkadaşlar derin araştırma sonucunda hangilerini alacağımızı keşfettim. Yani kulüp arkadaşlarımıza sorduk. Yıldız gücü olarak arkadaşlar buradan olumlu görüşü alıyoruz. Çünkü çok olumlu bir insan olduğumuz için kesinlikle bunu almamız lazım.
iki bin altınımız arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan yıldız gücüne gitti. Eşya olarak arkadaşlar ben tekrardan buradan kalkanla hasar alacağım. Belki duruma göre buradan doldurma hızına da geçebilirim. Ve buradan aksiyon olarak arkadaşlar ters kutubu alacağım. Böyle mermiler şekilde şukulu gittiği için belki işimize de yarayabilir bu. Vallahi şu an belediye gördüğünüz gibi fullledik. Kostüm olarak da buradan hangisini taksak? Oo, Şövalye Belle varken arkadaşlar bunu takmasak gerçekten ayıp olur. Sonra kaç arkadaşlar savaş güç puanımız kalmış? dokuz bin. Vallahi var ya bu videoda bayağı bir şey fullledik arkadaşlar. Şimdi diğerlerini fulllemek istiyorum. Arkadaşlar şu anda çok zor zamanlar geçiriyorum. Hangi karakteri fullleyeceğim ben de bilmiyorum. Ama burada arkadaşlar dondurmacıyı kesin fulllemek istiyorum. Çünkü bunda anılarımız bayağı vardır, bilenler bilir. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar dondurmacımızı on bir seviye yaptık. Hayırlı olsun. Bak bak ne kadar tatlı bir karakter ya. Elinde kuş var. İçinde iki tane arkadaşlar civcive benzer bir şeyler var. Buradan aksiyon olarak arkadaşlar dondurucu sıvı alıyorum. En mantıklısı ben bu oldu düşüyorum. Yıldız gücü olarak da arkadaşlar buradan süper soğuk alacağım. Alanın içindekilerin hızlı bir şekilde donmasını istiyorum çünkü. Bence arkadaşlar Lou'nun en önemli özelliği buradaki süper dolum olduğu için eşya olarak ben buradan süper dolum alıyorum ve de arkadaşlar tabii ki de kalkan alacağız ki Mortis falan bizi öldüremesin. Şu an valla Lou'yu fulllediğim için aşırı mutluyum. Şimdi bir tane daha karakter fullleme hakkımız var. Bakalım onu neyden yana kullansak. Aklımda arkadaşlar Penny var, bir de burada Jin var da hangisini alsam aşırı kararsızım şu anda. Valla arkadaşlar ödül avı ve knockout'ta kullanacağım için buradan Jin almak çok mantıklı gibi geldi bana ama hala çok kararsızım ya. Bu süreç aşırı arkadaşlar beni zorluyor valla. Şöyle arkadaşlar son savaşçı güç puanlarımızı Jin'e basıyoruz. Eğer altın artarsa belki arkadaşlar parayla savaşçı güç puanı alıp bir karakter daha fullleyebiliriz. Ama gerçi parayla alsak bile fuller miyiz bilmiyorum. Neyse. Şuradan bir eşya alışverişi yapalım. Aksesuar olarak arkadaşlar buradan geri püskürtmeyi alacağım. Bence bu daha mantıklı. Üstümüze biri atlarsa onları geri püskürteceğiz. Oo, bunda arkadaşlar gördüğünüz gibi elime konuş diye gizemli eşyası varmış. Kesinlikle bunu alacağım. İkinci eşya olarak arkadaşlar kalkanı alacağım ve yıldız gücü olarak da ben burada ruh tokadını almak istiyorum. Adamlar arkadaşlar bir tane ruh tokadı vuracağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar cinimiz de fullendi, hayırlı olsun. Sonra on dört bin altınımız bir de bin altı yüz savaşçı güç puanımız kalmış. Valla bunlarla eşya falan alabiliyorsun. Bakalım bakalım bir. Gerçi bütün karakterlerimiz de full olduğu için daha bir şey alamıyoruz derken burada Bonnie arkadaşlar bize göz kırptı. Ben varım dedi burada. <laughs> Şöyle bunu kalkan alalım. İkinci eşyasından da arkadaşlar süper dolum alalım bence. Şu an gördüğünüz gibi Bonnie'yi de fullledik, hayırlı olsun. Hatta arkadaşlar biz burada N G'yi unutmuşuz. Bir tane de arkadaşlar N G'ye burada hasar alalım. Her şeyi fulllemiş olalım. Daha alacağımız hiçbir karakter kalmamış derken sürekli de bir şeyler çıkıyor. Burada arkadaşlar Draco varmış. Vay çakal Draco vay. Gel bakayım buraya aslanım. Draco'da bir tane kalkan aldık. Vallahi yavaş yavaş yukarı çıkıyorum. Galiba şu an her şeyi aldık arkadaşlar. Aynen, daha fullleyeceğimiz hiçbir şey kalmadı. Şu an gördüğünüz gibi sonra kırk bir bin mücevherimiz kaldı. Bunda arkadaşlar harcayacağımız bir kostüm yok. Şu an her şeyi tükettik. Arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi kayıt görevlerinden yedi tane tamamladım ama aklımda mükemmel bir fikir olduğu için ben bunu videoya saklıyorum. Şimdi fulllediğimiz karakterlerle test maçı atacağız. Şöyle arkadaşlar Cin'imizi aldık, oynaya bastık. Bakalım ilk maçtan kazanabileceğiz mi? Cin arkadaşlar tabii ki de ödül avı ve nakavtta oynayacağız. Çünkü en iyi olduğu mod burasıya düşüyorum. Karşı Hank Mank gelmiş bu arada. Onları çekip çekip arkadaşlar çıldırtmaya çalışacağım. Şimdi ben buradan soldan soldan gidiyorum. Buradan vura vura ultimi dolduracağım. Bu arada menzilimiz aşırı uzun olduğu için bütün mermiler gördüğünüz gibi kolay bir şekilde tutuyor.
Ama bizim böyle ağaçlarımız arkadaşlar gidip adamlar ölürse biz maçı büyük ihtimalle kazanamayız. Şimdi valla ne yapsam bilemedim. Aha, Cordelius'un ulti aldı arkadaşlar. Şu an durumlar birazcık sıkıntılı. Şöyle Cordelius'un geleceği vurun. Bakın adam bizim arkadaşlar gördüğünüz gibi heybetimizden korkmuş durumda. Tekrardan mermilerimizi yolluyoruz. Ultim de oldu. Şöyle ben birini çekiyorum. Hank'i çektik çeke çeke. Bir tane daha vurayım Hank sana. Oğlum gelsene Türk Ninja, ne yapıyorsun orada? <laughs> Arkadaşlar vallahi böyle olacağını biliyordum ya. Gördüğünüz gibi Cordelius yine beni ulti aldı. Bu Cordelius deli midir nedir? Sürekli ulti alıp alıp duruyor arkadaşlar. Vallahi şu anda Jim fullediğime bir tık pişman olmuş durumdayım. Niye bilmiyorum, hasar vuramıyoruz gibi hissettim birazcık. Gerçi Cin arkadaşlar biraz da takım karakteri olduğu için takımın da biraz iş yapması lazım bence. Bizim o Trank sürekli adamları koşup koşup ölürse maçı büyük ihtimalle kazanamayız. Şimdi şöyle Cordelius'u ultiye çekeceğim. Evet, Türk Ninja burada öldü mü? Aa, Türk Ninja'ya bak, öldürdü. Hadi gel bakayım buraya. <laughs> Gördüğünüz gibi paçasından tuttuk arkadaşlar. Eğer bir kişi daha ölürsek maçı kazanıyoruz. Şöyle vuralım bakalım Cordelius'un kafasına doğru. Oğlum gitme gitme Trank. Ya bizim o Trank niye sürekli gidip de ölüyor? Trank geri gel, Trank geri gel kardeşim, öleceksin sen, geri gel. Seni öldürecekler Trank. Yalvarırım gitme artık Trank. Trank gitme Trank. <laughs> Çıldıracağım. Abi maçı kaybetse adam doğup doğup ölüp ölüp duruyor. Vallahi anlamadım ya. Vallahi şuna bakar mısınız? Adam dört kişi öldürmüş, dört kere ölmüş arkadaşlar. Hello olsun diyorum. Türk Ninja da bire dört oynamış. İlk maçtan büyük bir hüsran yaşadım. Neyse. Şimdi bir sonraki karakterimize geçelim. Bir sonraki karakterimiz arkadaşlar Belle. Belle ile bakın nasıl maçı hızlı bir şekilde kazanacağım, izleyin. Cin'le yapamadığımı Belle ile yapmaya çalışacağım. Evet, maçımıza başlıyoruz. Yanımıza Lumi gelmiş, Lu gelmiş. Aa, ben de Lu'yu fulledim ve aynı kostümü kullanıyordum. Bu arkadaşlar Supercell'in bize gönderdiği bir işaret olabilir şimdi. Belle'nin menzili arkadaşlar inanılmaz uzun olduğu için adamlardan büyük ihtimalle mermi yemeden bayağı bir hasar vurabileceğiz diye düşünüyorum. Oğlum maç daha yeni başladı. Bizim takım neden sürekli ölüyor? <laughs> Arkadaşlar bu bana Supercell'in bir yani yaptığı işkence mi anlamadım ki. Bizim takım arkadaşlar istisnasız bir şekilde ölüp ölüp duruyor. Şöyle ben bir Oli'ye bir tane vurayım. Ya vursak ne olacak ki arkadaşlar? Vallahi vursak ne olacak ki? Bizim takım ölmeye yemin ediyorum bağımlı olmuş durumda. Şöyle Oli'ye tekrardan vuruyoruz arkadaşlar. Şu an çok zor. Ulti attım. Oli'ye bir tane vurdum. Sonunda bir kişi bayıltabildim de. <laughs> Lumi yemin ediyorum koşup koşup ölüyor abi. Koşup koşup ölüyor. Şöyle Crow'a da bir tane vuruyorum. Crow bayılttık. Sprout sen burada geçmişsin, ne yapıyorsun sen burada? Gel bakayım buraya Sprout çakalısın. Gel buraya gel. Oli'ye de şöyle bir arkadaşlar ultiyi yolladık. Bize vuramasın diye ölüyorum. Aa tamam tamam Oli bana atlamadı, güzel. Ben ölmediğim sürece arkadaşlar şu an güzel gibi durumlar. Çünkü bende bayağı bir yıldız var. Şöyle Oli'ye tekrardan vuruyoruz ama gücüm yetmiyor arkadaşlar. üç kişiyle savaşmaya vallahi gücüm yetmiyor. Bizim takım arkadaşlarımız niye sürekli ölüyor? Ölmeyin kurban olduklarım, ölmeyin. Şöyle Oli'ye birkaç tane yapıştıralım. Bu arada karşıdakileri iyi oynuyor ama bizim takımdakiler hiç eşit değil gibi şu anda. Neyse şöyle arkadaşlar duvardan duvardan mermi sektirmeye çalışalım. Evet, Oli üstüme atladı şu anda. Hiper şarj bastım. Ultiyi basabilir miyim? Basabilir miyim? Artık basayım şuna. Aa bu ne? Arkadaşlar iki saat beni tuttu, böyle bir şey mi var? Maçı yine kaybettik arkadaşlar. üçe bir oynamışım. sıfır beş nedir abi? sıfır beş nasıl olabiliyor ya? Lu yemin ediyorum nasıl bunu başardın kardeşim benim, nasıl sıfır beş oynadın? Arkadaşlar vallahi iki maçta kaybettik, şimdi üçüncü maça geçiyoruz. Lu'la arkadaşlar nasıl oynanmaması gerektiğini gördü. Şimdi nasıl oynanması gerekiyor onu görün arkadaşlar. Bakın dondurmacıya nasıl şov yapıyorum, herkes arkasına yaslansın. Evet maçımız var şu her el zaten yanımıza bir tane arkadaşlar Jae Yong geliyor. Bir tane de sos kafa gelmiş. Yine arkadaşlar kazanır mıyız bilemedim ama ben yine elimden geleni yapmaya çalışacağım. Vallahi artık harbiden diyorum bir maç kazanmanın zamanı geldi yani. Yanıma gelen insanlar arkadaşlar hiç düzgün oynamıyor. Evet bizim sosis kafa öldü bile, neyse. Lula arkadaşlar içinden bir ses başaracağız. Şöyle mermilerden kaçmaya çalışalım.
Birazcık arkadaşlar Sandy'ye vuracağım. Zayıf halkayı avlamaya çalışacağım. Aa, Sandy'nin bir canı kaldı da. Abi Sandy bizi ultiyle öldürdü. Hayatımda ilk defa böyle bir ölüş gerçekleştirdik. Şimdi aksesuarımız... Aa bir dakika, aksesuarı neye basamıyorum? Ha, yerde sıvı olmalı diyor. Önce arkadaşlar ulti atacağız. Ondan sonra şöyle sıvıyı basacağız galiba, süper. Bak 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 Mandy ne oldu oğlum? Çakalım ben size. Gelin bakayım buraya. Aa, Türk Ninja karşıya gelmiş. Türk Ninja. Sen bizim karşımıza mı geldin? Gerçi ben Türk Ninja ile oynadım mı onu da hatırlamıyorum. Neyse arkadaşlar. Şu an vallahi bayağı hafıza kaybı yaşıyorum ama galiba Türk Ninja Fang mi oynuyordu? Öyle bir şeyler var mı yoksa ben bunu rüyamda mı gördüm bilmiyorum arkadaşlar. Neyse. Ben şu an Mandy'yi yana doğru tekrardan saldırıyorum. Mandy'yi de bayılttık ve gördüğünüz gibi kusursuz bir şekilde kazandık. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar beşe bir oynamışız. Gerçekten dondurmacıya ve kendime gurur duyuyorum. Bu arada gördüğünüz gibi arkadaşlar Türk Ninja daha önce bizim takımımıza gelmiş. Hafızam doğru söylüyormuş. Şimdi karşıya geldi, maçı kazandık. Şimdi son karakterimize geçiyoruz. Şöyle arkadaşlar Barley'imizi çektik. Kostümü falan bence on numara. Tabii ki de arkadaşlar ödül avı gireceğiz. Böyle başladık, böyle devam edeceğiz. Bakalım Barley ile kazanabileceğiz mi? Evet, maçımız başlıyor. Karşı Eve gelmiş, Max gelmiş, bir de Sprout gelmiş. Valla bizim takım sanki daha güçlü gibi. Lily falan da var. Bakalım arkadaşlar evdeki hesap çarşı uyacak mı? Şöyle hızımızı aldık. Şu duvarın arkasına geçersek bizim için bayağı iyi olur. Şu çalı biri var mı? Güzel. Eve'in gideceği yere iki tane vurduk. Oha, Eve'i bayılttık. Bu arada arkadaşlar Barley bayağı vuruyor. Şuna bakar mısın? Bak şimdi bir tane şişe tutturayım. Adama gördüğünüz gibi bin sekiz yüz vurduk. Bir tane daha tutturayım. Bir de bin sekiz yüz. Bir tane daha tutursam bayılacak galiba kardeşimiz. Mükemmel. Şöyle evin gideceği yerde vurduk. Arkadaşlar vallahi diyorum Barley'i ben bayağı sevdim. Şöyle dondurmalardan falan bir can yenilemeye çalışacağım. Sprout sen nereye geliyorsun? Yine utanmaz gibi üstümüze gelip gelip duruyorsun. Şöyle sen bir tane vurup ulti basacağım kardeşim. Ulti de mükemmel bastık arkadaşlar. Barley on numara karakter. Vallahi on numara. Ana bunlar karşı gelenler botmuş. Ben de arkadaşlar öldürüyoruz maçı kazanıyorum diye seviniyorum da. Halbuki biz botlara karşı oynuyormuşuz. <laughs> Vallahi arkadaşlar yazıklar olsun ya. Ama bunlar gerçek mi acaba? Ben anlamadım. Neyse. Maç bitsin arkadaşlar, öyle bakacağız. Şöyle ulti de Sprout'a doğru son bir kez daha yollayalım. Maçın artık harbiden bitmesi lazım. Beni baymaya başladı. Şöyle iki mermi de yolladık arkadaşlar. Sprout'u da bayılttık. Bir de Max'i öldürsek maç bitiyor mu bitmiyor. Sonra bir kişi kalmış. Şöyle Sprout'u köşeye kıstırdık. Bütün mermilerimizi yolladık ve maçımızı gördüğünüz gibi kazandık. Acaba bunlar bot muydu? Şimdi bir test edeceğim. Valla bunlar bot değilmiş arkadaşlar. Gerçek oyuncuymuş çünkü ünvanları var gördüğünüz gibi. Artık arkadaşlar o kadar çok maç kaybettik ki benim psikolojim bozulmaya başladı. Burada da yıldız oyuncu olmuşuz. Buradan da gördüğünüz gibi on üç kupa geldi. Bence bayağı iyi. Arkadaşlar bütün karakterlerimizi test ettik. Kapanışı da ben burada en sevdiğim karakter Lula yapacağım. Ben video çekerken gerçekten çok eğlendim. Eğer siz eğlendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şu anda ekrana çıkan iki videoda izleyebilirsiniz. Onlar da süper videolar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve görüşmek üzere.